Bankaların dolar yükselişi gibi yeni gelişmelerden, faiz indirimlerinden gelen olumlu hava dağıldı mı? İlk toparlanacak sektör olur mu? Yine endeks yükselişi içinde gerekiyor ya demiş Hakan Bey. Bir bunu yanıtlayalım.
Şöyle bankacılık, tabii bankacılık sektörünün endeksini açayım.
Hı hı.
Şimdi esasında şu aralıkta,
Bankalar alım fırsatı verdi denilebilir mi diyor bir başka arkadaşımız mesela.
evet. Şimdi herkes aynı şeyi soruyor. Ya bu piyasa toparladığı zaman banka mı almam lazım? Bankalardan olmamız lazım.
Hatta çok özür dilerim, bir sözünü keseceğim.
Tabii. Estağfurullah.
Şurada bir arkadaşımız da sordu onu birkaç kere. Bence o da oldukça önemli. Borsa İstanbul'da hangi sektörlerin hikayesi sekteye uğradı, hangileri güç kazandı rica etsem diyor Erdem Yeşilyurt. Bence bu soruyu da en son yanıtlayalım, ondan sonra ufak ufak veda edelim.
Onu da bence içine kataraktan cevaplıyor olayım ben.
Tamam.
Biz şu geçen hafta endeks mesela çok ciddi bir yükseliş yaşarken, ki tekrar akılda kalması için şuraya onu bir kez daha açacağım. Bu bizim 100 endeks. Şu 9400'den 10.850'lere gelen yer. Bu ise banka endeksi. Biz endeksin yükselişi sırasında bankacılık sektörü maalesef ki istediğimiz kadar gitmedi. Bunun nedeni şu oldu. Biz hep şunu söyledik. Bankacılık sektörü bu endeksin lokomotifi, öncüsü. Endeks yukarı gidecekse bankacılık sektörü gerekiyor. Enflasyon kontrol altına alındıysa, faizler düştüyse ilk burada bankacılık sektörüne faydası olacak ve karlılıklarını arttıracak. Ama geçen hafta faiz indirimi olduktan sonra Mehmet Şimşek'in açıklamaları, Merkez Bankası'nın açıklamaları, biz sıkı para politikasına devam edeceğiz dediği anda şöyle bir durumla biz karşı karşıya kaldık. Bizim düşüncemiz ve görüşümüz neydi? Faizler düştü, reel sektör canlanır, gayrimenkul sektörü canlanır, krediler açılır, taşıtta bekleyen bir talep var, o hayata geçer, orada bir hareketlenme olur, bankacılık faaliyetleri artar ve bankacılığın karlılığı bizim hakikaten düşündüğümüzden de iyi bir yerlere gider. Hem faiz düştüğü için hem faaliyetlerini arttırdığı için. Ama sıkı para politikasına devam edeceğim, kredileri kontrol edeceğim, her şeye kredi vermeyeceğim, onları limitleyeceğim, kısıtlayacağım deyince biz şu geçen haftaki şu görüntüyü yaşadık. Yani endeksin yükseldiği yerde temkinli yükselen bir bankacılık. Ama bu arada neyi gördük? Sanayi endeksin, şuradan hemen onu da açıyor olayım. Sanayi endeksin ciddi anlamda görece olaraktan bankacılık endeksine göre, ki şurada hemen onu da açıyorum. Sen şunu göreceksin. Pardon, niye bu gelmiyor?
Bu da sanayi endeksi. Biz de sanayi endeksinde şunu yaşadık. Sanayi endeksi deyince de içinde bu arada bütün bu Ereğliler falan falan olan. Burada da gördüğünüz gibi bu 12.000'den kalktı 13.750'lere gitti. Ve şu hikaye doğmaya başladı. Biz demeye başladık ki ya bankacılığın haricinde 2025'te sanayiye de bakalım. Ve sanayi endeksinin içerisindeki şirketlere de bakalım. Galiba bankacılık tarafında bizim beklediğimiz kadar iyi gerçekleşmeler olmayacak. Veyahut da olsa bile bizim beklentilerimizden daha iyi bir sanayi endeksiyle karşılaşıyor olacağız gibi bir görüntü ortaya çıktı. Mine, geliyor mu sesim bu arada?
Evet, gayet net geliyor.
O yüzden de esasında bu konuyu nereye bağlayacağım? Biraz evvel en son senin söylediğine bağlayacağım. Biz bu tarafta bankalara baktığımızda şöyle düşen bir banka var.
Erdem Bey.
Yani endeksin %20, %25 değer kaybettiği bir yer. 200 günlüklerin altında, bütün ağırlıklı ortalamaların altına geldi. Burada evet ilk hareket, yani yukarı yönlü bir şey olduğunda, bir olumluyu biz satın aldığımızda bankacılık ilk önce hareket edecek olan sektördür. %20 düşen bir Yapı Kredi atıyorum %5, %6 belki çok hızlı bir yukarı tepki verirken diğer hisseler o kadar vermeyebilecek. Ama o küçük hareketler veyahut da o düzeltme hareketleri bankacılık hisselerinde çok hızlı yaşansa bile biz tekrar orta ve uzun vade için bir hisse senedi seçimi yaparken artık bu saatten sonra banka öncü, gayrimenkul ikinci gibi düşüncelerin haricinde sanayi sektörünün içerisindeki sanayi endekse ait hisseleri öncü olarak önümüze almalıyız diye ben kendi açımdan düşünmeye başladım. Dediğim gibi burada bankalar belki, örnek veriyorum, bir anda yukarı döndü. Ereğli %3 gider, belki Yapı Kredi %7 gider. Çünkü çok düşmüştür. İlk tepki harekette ne olarak daha iyi gelir. O aralarda fırsatlar yakalanabilir, alsat yapılabilir. Ama ben bir şey alayım bu dönüşte ve tutayım dediğinizde otomatikman sanayi tarafında bir şeyi seçmek bence daha anlamlı olur diye düşünüyorum ki hem yabancının sattığı hem faizin buraya etkilerinin çok da beklediğimiz gibi olmadığını düşündüğümüz bir 2025'te piyasalar birazcık iyi yönde ilerleyecekse sanayi tarafı önce olacak diye düşünmeye başladım ben de.